Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlere kızımın mutfağından yemekler yapacağım. Onu paylaşmak istedim. Burada patates köfte yapacağım sevgili kardeşlerim. Patates köfte için burada yarım kilo kadar görüyorsunuz yağlı kuş kıymam var. Yemeklere ben hep yağlı et kullanıyorum. Yağlı etle yapılan bütün yemekleri seviyorum sevgili arkadaşlarım. Burada da üç adet patatesim var. dört adet domatesim var. beş altı tane biberim var. Karabiber, tuz, pul biber. Baharatlarım da bundan ibaret. Şimdi az sonra yemeğimin yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Şimdi malzemelerimi şöyle bir kenara alıyorum. Sevgili arkadaşlarım. Önce köftemi yoğurmayla başlıyorum. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek köftemi yoğurmaya başlıyorum. Dondurucudan çıkardım. Biraz daha sert yumuşamamış sevgili arkadaşlarım. Biraz yumuşamasını beklemek gerekiyor. Evet, yemeğimin iç harcını iyice yoğuruyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kış hazırlıkları bitti mi? Ben hala devam ediyorum. Bugün yine biraz turşu kuracağım çocuklara. Salatalık acur turşusu kuracağım. Evet, şimdi köftelerime şekil veriyorum. Şöyle elim biraz ıslattım. İzmir köftesi şeklinde olacak sevgili arkadaşlarım. Hafif şöyle yastıltıyorum. Şöyle tabağıma alıyorum. Evet, hepsini de bu şekilde yapmaya devam ediyorum.
Evet, şimdi de patateslerimi doğramaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle elma dilimi şeklinde doğruyorum sevgili arkadaşlarım. Patatesler biraz büyük bölmedim ama böyle de olabilir. Evet, bu şekilde patateslerimi de doğruyorum. Şöyle bir kabıma alıyorum. Şimdi patateslerime bir miktar şöyle tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Patates tuzsuz pişerse çok lezzetli olmuyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle hafif tuzluyorum. Şimdi bunu da şöyle bir kenara alıyorum. Tepsime yerleştirmeye başlıyorum. Evet, şimdi patates ve köftelerimi tepsime yerleştiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bir patates, bir köfte. Alıyor mu kamera? Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Evet, şimdi patates ve köftelerimi bu şekilde tepsiye yerleştirdikten sonra şimdi biber ve domatesini ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle onu da bir kenara alıyorum. Şimdi önce biberlerini yerleştiriyorum. Biberler üzerinde kaldığı zaman fırında yanıyor sevgili arkadaşlarım. Domatesleri de biberlerin üzerine koymaya çalışacağım. Şu şekilde biberlerini yerleştiriyorum.
Harika, nefis, çok pratik, çok da lezzetli bir yemek olacak inşallah. Değerli kardeşlerim. Evet, biberlerini de yerleştirdikten sonra şimdi domateslerini yerleştireceğim. Biberlerinin üzerine koymaya çalışıyorum. Biberler çabuk yanıyor. Domatesleri de soydum, önceden hazırladım. Sevgili arkadaşlarım, videolar uzun tutmamaya çalışıyorum. Uzun videolar izlenmiyor sevgili arkadaşlarım. Gerçi izlenmedikten sonra kısası da izlenmiyor, uzunu da izlenmiyor ama yine de kısa videolar bence daha çok izleniyor. Sıkıcı olmuyor en azından. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Etimiz de kıymamız da yağlıydı ama yine de kuru olsun istemiyorum. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra değerli kardeşlerim, şimdi yüz seksen derece sıcaklıktaki fırına gönderiyorum. Hiç su koymadım. Kendi suyunda domatesin, patatesin, etin suyuyla, kendi suyuyla kızaracak. Tekrar sizlerle görüşeceğim o zaman. Evet sevgili arkadaşlarım, yemeğimi fırından aldım. Sizlere şöyle son halini de göstermek istiyorum. Bir tane patatesimden alıyorum. Lokum gibi olmuş patates sevgili arkadaşlarım. Burada köftesi de öyle. Nar gibi kızarmış. Değerli arkadaşlarım, bugünkü menümüz de böyleydi. Yanında pirinç pilavı yaptım. Onun çekimini yapmadım. Daha önce pilav videolarım var diye. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de videomu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.